Ülkemizde kontrol mühendisliği tam olarak bilinmemekle beraber son yıllarda önemi, otomasyonla beraber önemi iyice anlaşılmış ve bu konuda çalışmalar yapan insanların sayısı artmıştır. İçinde bulunduğumuz Güç ve Hareket Kontrol Laboratuvarı, Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği'nin 5 laboratuvarından bir tanesi olup en büyüğüdür. Bu laboratuvarı 2013 yılında Rockwell Automation firmasıyla beraber İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü kurdu ve öğrencilerin hizmetine sundu. Bu laboratuvarda doktora çalışmaları, yüksek lisans çalışmaları, lisans çalışmaları yürütülmektedir. Ben lisedeyken meraklı bir genç olarak aklıma gelen bütün soruları öğretmenlerime sorar ve cevap alamazdım. Ve tabii bizim zamanımızda üniversite hocalarına ulaşmak da o kadar kolay değildi. Bu yüzden de genç arkadaşlara her zaman her türlü sorusuna karşılık cevap vermeye çalışacağım. Laboratuvarımızın konusu aslında güç ve hareket kontrolü olmakla beraber bunun dışında birçok proje yürütülmektedir. Mesela bu projelerden bir tanesi Milli Rüzgar Enerjisi Santrali'nin kontrol ve otomasyon sistemi bu projelerin içindedir. Bunun dışında yürüttüğümüz projelerde iki tane motorun ve jeneratör çiftinin güç ve hareket kontrolünü yapmaktayız. Bunun dışında yeni kabul edilmiş projelerden bir tanesi de Ulusal Hızlı Tren Projesi'dir. Lansmanı daha yeni yapılan bu projede bu laboratuvar trenin kontrol ve otomasyon sistemini yapmakla yükümlüdür. Bu projelerde yüksek lisans ve doktor öğrencileri çalışmakta olup bunun dışında interdisipliner olarak değişik projelerde yürütmekteyiz. Bu laboratuvar Amerikan menşeli Rockwell Automation tarafından yenilendiği için Rockwell Automation University Partnership programı çerçevesinde çok sıkı ilişkiler içerisinde beraber çalışmalar yapmaktayız. Mesela bu çalışmalar arasında öğrencileri yurt dışında yaz okullarına göndermek ya da yurt dışı stajları yaptırmak gibi çalışmalar gelmektedir. Ayrıca bu laboratuvar kuruluşu itibariyle sanayi üniversite işbirliği laboratuvarı olduğu için de sanayiden burslar sağlanabilmekte ve öğrencilerimizi bu anlamda ekonomik olarak da desteklemekteyiz. Beyinle değil, aynı zamanda elle yapıldığını düşündüğümüzden dolayı bu laboratuvarları ve diğer 4 laboratuvarı her daim güncel tutup yeni teknolojilerle donatıp öğrencilerin hizmetine sunmaktayız. Üniversitemizde ve laboratuvarımızda aldığımız projeler için genellikle kaynaklarımız, fon kaynaklarımız en başta Tubitak olmaktadır. Çünkü Tubitak zaten Türkiye'de bilime en çok destek veren kurumdur.
Bunun dışında üniversite ile sanayi işbirliği çerçevesinde Sanayi Bakanlığı'nın proje yarışmalarından kaynaklar sağlanmaktadır. Bu fonlar sayesinde de lisans ve yüksek lisans öğrencileri desteklenmekte ve projeler yürütülmektedir.